Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tırtıl şalımızın yapımını paylaşmak istiyorum. Bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Üstte nasıl durduğunda videonun başına veya buradan sonrasına eklerim. Şimdi açık haline bakalım. Daha sonra da yapmaya başlayalım. Açık hali de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle uzunlamasına gidiyor. Şu şekilde. Ve ben ucuna da püskül yaparak bitirdim. Az önce gösterdiğim gibi şöyle ters oldu. Şöyle yapıyoruz. Bu ince kısmımızı buralardan geçirerek kullanıyoruz. Ben bu şalım için ihraç fazlası ip kullandım. Böyle kek ip. Bu simlisi, diğeri simsiziyle örmüştüm. İpim 150 gram, 540 metre. Hemen hemen 140 gram kadar falan gidiyor. Videonun sonunda da bu ipimden ne kadar kaldığını sizlere gösteririm. Şişimde 3 numara misinalı şiş kullandım. Şimdilik sizlere kolay gösterebilmek için bu kısa şişleri kullanacağım. Hadi başlayalım. Haroşa örgüyü bilen herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model arkadaşlar. Bu köşeden başlayacağız. İlmeklerimizi artıra artıra gideceğiz. 5 ilmekle başlıyoruz. Ben ilmeklerimi bu şekilde atıyorum. 2 3 4 5. Şimdi 5 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Burası benim örgümün arka yüzü. Ben son ilmeklerimi, başladığım ipim çok karıştı. Şöyle alayım. Son ilmeklerimi bu şekilde yapıyorum. Şimdi önden de öreceğim 5 ilmeğimi. Haroşa olarak örüyorum yine.
Bir sıra ördüm 5 ilmeğimi. Şimdi arkaya geçtim. Şuradan göstereyim sizlere. Şu ilk artırmamızı yapacağız arkadaşlar. Ben ilmeklerimi yine başladığım gibi artırıyorum. Şu şekilde 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu 5 ilmeğimiz hiç değişmiyor arkadaşlar. Her sırada 5 ilmek artırarak devam edeceğiz. Şimdi şişimde 10 ilmeğim oldu. 10 ilmeğimi de örüyorum. Yine haroşa, zaten hep haroşa olarak örüyoruz. Arkası da şöyle göstereyim haroşa. Önü de haroşa. Yine örgümün arka kısmındayım şu anda. Şimdi 10 ilmeğim oldu. Önden hiç artırma yapmadan örüyorum. Evet, önden bitirdim 10 ilmeğimi. Yine arkaya geldim. Arkadan 5 artırmamı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Örmeye devam ediyorum. Ay, ilmeğim kaçıyordu. Şu an şişimde 15 ilmeğim oldu. Yine arkadan örüyorum. Önden hiçbir şekilde artırmıyorum. Arka sıraya geldiğimde 5 ilmek atacağım. Şimdi ilk keseceğimiz yere kadar şuradan sayarsak 2, 4, 6, 8, 10, 12. sırada kesim yapıyorum. Daha sonrasında yine sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11. sırada, yani 10 sıra örüyorum. 11. sırada kesiyorum. Kesip tekrardan ilmeklerimi atacağım. Şuraya kadar örüp geliyorum. Evet, ben her sırada, yani her sıranın arkasında 5'er ilmek artırarak 11 diş haroşa sırası olacak kadar ördüm. Şu anda şişimde toplamda 60 ilmeğim var. İlk kesimimizi yapacağız. İlk 10 ilmeğimizi örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ilmeğimi ördüm. Şimdiki 10 ilmeğimi kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi kalan ilmeklerimi haroşa olarak sıra başına kadar örüp geliyorum. Evet, başa kadar geldim. Yine arka sırada 5 ilmeğimi attım. Bu daha önceki sırada kestiğim yere kadar geldim. Şimdi şöyle ön yüzünü çevireyim. 10 ilmek kesmiştik. Buraya tekrardan 10 ilmek atacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 ilmek kestim. Tekrardan 10 ilmeğimi attım. Örmeye devam ediyorum. Kalan 10 ilmeğim zaten burada da başta. Artık şişim de yavaş yavaş küçük gelmeye başladı. Ama video için böyle kısa şişler kullanmak daha rahat oluyor. Misinalı şişin misina kısmı dolanabiliyor veya büyük şişler sağa sola çarpabiliyor maalesef. Evet, bu şekilde başa kadar geldim. Örgümün ön yüzü şurası. Yine haroşa olarak devam edeceğim. Herhangi bir şey yok burada. Şimdi size örneğim üzerinden göstermek istiyorum. Gösterip anlatmak istiyorum. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi her sıranın arkasında 5 ilmek artırıyoruz. Burayı unutmayalım. Buralar 11 sırada 1. 10 ilmek kesip tekrar 10 ilmek artıracağız. Bu başındaki sırası 10 ilmek zaten başındaki kısım. Böyle 5'er ilmek artırarak Şöyle en ucuna kadar göstereyim. Şişimizde toplam 255 ilmek olana kadar 5 ilmek artırmaya devam ediyoruz. Tabii ki buraları kaçırmayın lütfen. Şişimizde toplamda 255 ilmek olduğunda herhangi bir artırma veya eksiltme yapmadan 4 sıra kadar örüyoruz. Şurada gördüğünüz gibi. Daha sonrasında ise her sıranın arkasında arkadan gelirken 5 ilmek keserek devam edeceğiz. Şişimizde toplamda 255 ilmek olana kadar 5 ilmek artırdık. 255 ilmek olduğunda 4 sıra kadar hiçbir şekilde artırma eksiltme yapmadan ördük. Sonrasında arkasından gelirken her sıranın başında 5 ilmek keserek örgümüzü bitireceğiz. Ben burada çok sivri olmasını istemediğim için şöyle biraz daha genişken kesmiştim. Ama siz isterseniz yine 5 ilmek kalana kadar da azaltıp burayı kesip bitirebilirsiniz. Şimdi sizlerle püskül yapımına geçelim istiyorum. Gerekli malzemelerimi alıp hemen geliyorum. Evet, benim elimde böyle bir albümüm vardı. Bunu kullanacağım. Birazcık uzun olsun istiyorum çünkü. Siz elinizde herhangi bir defter veya ne olabilir başka? Saklama kabının kapağı bile olabilir arkadaşlar. Elinizde ne varsa onunla yapabilirsiniz. Şu taraftan başlayacağım. Sarmaya başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ipimin rengi değişti. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 tane yeterli olacaktır. Çünkü burasının çok kabarık olmasını sevmiyorum. Kabarık olduğunda daha çok pompon gibi duruyor, püskül gibi değil. Sardım, buradan kesiyorum. Şöyle ipime iğnemi geçirmiştim. Buradan geçirip bağlayacağım. Şöyle. Buradan sıkıca bağlayacağım. Aslında iki katta geçirebilirdim. Daha sıkı olurdu ipimi. Bir kez daha bağlayayım. Şöyle. Şimdi buradan çıkaracağım.
Şöyle elimizi arasına geçirelim ki tekrardan arasını kaybedip de bulmak için uğraşmayalım. Şöyle bağladığım yerin tam karşısını kesiyorum. Evet, tamamını kestim. Şimdi ipimden bir parça daha alıyorum. Burayı iki kat yapayım. Ya da iki kat yapmasam da olur. Şöyle bir parça kestim. Şu kısmı yapıyoruz. Biraz altından, bu bağladığımız yerin biraz altından ipimi doluyorum buraya. Birkaç kez doladıktan sonra burayı da yine sıkıca bağlayacağım. Bir kez daha bağlayayım. Sıkı olsun. Şöyle. Püskülümüz hazır. Burayı bu yuvarlak yerin içine çekip fazlasını kesebiliriz. Şöyle. Buradan da bu köşedeki 4 sıra hiç artırıp eksiltmeden ördüğümüz yer vardı. Şu fazlalıkları bir kaldırayım. 4 sıra hiç artırıp eksiltmeden ördüğümüz yer vardı. Buranın ikinci sırasına sıkıca bağlayıp yine ipimizi bu yuvarlak yere çekerek şalımızı bitirebiliriz. Şöyle son kez göstereyim şalımı. Şu şekilde şuradan geçiriyoruz. Burası zaten ince bir yer olduğu için kolaylıkla geçiyor. Böyle. Böyle üzerimize giymediğimizde pek bir şeye <laughs> benzemiyor maalesef. Ama üzerimizde gayet şık duruyor. Şimdiden herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.